Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu demirdöküm nepto. Ateşliyor, ateşlemiyor. Ateşliyor da canı sıkılıyor, kesiyor gibi bir problem söz konusu. Bu videoda bunu çözeceğiz. Sizlere bunu göstereceğiz her zaman olduğu gibi. Fakat şu an gördüğünüz gibi evde değiliz. Dükkandayız, ofisimizdeyiz. Ofisimize gelen, tamir ettiğimiz, revize ettiğimiz cihazlardan biri bu arızayla beraber çözmek istedim. Videoya geçmeden önce sizlere zahmet. Kanala abone olup beğenip yorum atmayı, yorum atıp kalp atmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Oruçtan dolayı. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, hız kesmeden konumuza girelim. Şöyle yaklaş. Şimdi bak, cihazımız demirdöküm nepto. Zaten evinde demirdöküm nepto olan varsa yine söylüyorum, iyi ya da kötü bu videoyu buldu demektir. Tabii ki bu bizim test alanımız. Yani o yüzden alt tarafın çirkinliğine bakmıyorsunuz. Şimdi bak, yaklaş, ekrana biraz daha gel. Bak. Sesi de iyi duymanızı istiyorum. Bak açtım. Fan devreye girdi. Ateşledi. Bak. Ateşliyor ama ateşlemenin devamı gelmiyor. Bak. Gitti. Bak şimdi tekrar kapatıyorum. Bak şimdi tekrar açıyorum. Biraz şöyle yaklaş, sesi iyice bir duysunlar. Gel. Bak. Ateşledi ama yok. Şimdi bizim bu problem karşısında yapılabilecek 3-5 şey var. Tabii ki bunları geçmeden önce ben cihazı parçalaya durayım. Siz de eğer unuttuysak insanız. Hepimiz abi kardeşiz. Bir aboneliğinizi alalım. Şunu bir parçalayalım. Ve evet, cihazımızı parçaladık. Gelin bir sefer canlı gözle göreceğiz. Gel abi. Açıyorum. Alt tarafı her şeyimiz aktif. Açtım. Fan devreye girdi, prosesler yanıyor. Hiçbir problem yok. Fakat oldu mu acaba? Görsel.
Tam oldu.
Durum bu. Şimdi bunun birkaç tane sebebi var. Problem hani sıkıntısı, derdi var. Şöyle adlandırabiliriz. Bir diyebilirim. Yaklaşır mısın şöyle? Şimdi bu çakmaklardan bir tanesi, yani bu çakmakla mesuliyetli. Fakat diğeri, şöyle komple kapatamaz mıyım ya? Ha. Bu çakmaklardan bir tanesi çakmakla meşgul. Yani bunun işi sadece çakıp aleve ateşlemek. Fakat bunun işi bu cihazımızda ateşin yandığını görüp kardeşim bizim ateş yanıyor problemsiz deyip anakarta haber edecek ki bu sürekli 7/24 çakmaya devam etmesin diye. Şimdi burada ya bu eleman görmüyordur ateşin yandığını ya da bu eleman görüyor Anakarta iletiyor ama anakart yeterli sinyali alamadığı için buna sus demediğinde cihaz kendini söndürüyor. Bir, iyon çubuğu ve iki, anakart olabilir demiştik. Üçüncü ise şu. Kablolarla, elektrik kablosu az çok içli dışlı olanlar bilir. İçinde bir topraklama var, bir faz var, bir nötr var. Nötrle faz da ters olmuş olabilir. Yani o anlık akım ters geldiyse evinize onu bir change yapmanız yeterli oluyor. Hatta bak şöyle, daha demin bak ben bunu bu şekilde takmıştım. Şimdi de bu şekilde takıp deneyeceğim. Beraber deniyoruz. Yani faz ters yapıyorum anlayacağınız. Bismillah dedim. Tekrar ateşliyoruz. Bu sefer yapacağım, tamam. Tamam o zaman ayarlayacağım. Devreye girdi. Ve ateşledi ama hala bak iyon görüp aşağı haber vermiyor. Olmadı mı? Olmadı mı?
Yine olmadı.
Tamam, bu gitti. Bak, birinci eliyorum, kenara koyuyorum. Evet, ikincisine geliyorum. Şöyle yaklaş abi bak. Bu arkadaş pis olursa alevi okumaya da olabiliyor. O da kesinlikle mümkün bir durum. Ha, senin kullanıcı olarak bunlardan hangisini yapacaksın? Hiçbirine bulaşmayacaksın. Biz yine de güzel bir zımpara atalım. Herhangi bir zımpara olabilir. Yani temizlemesine yardımcı olabilecek herhangi bir şey olur. Elinde zımpara yoktur. Bıçağın ucuyla da yapabilirsin. Yani bunlar her birini tek tek söylemem şart değil. Hani siz artık kendi yaratıcılığınıza kalmış bir durum ama ya bak bunları gerçekten gösteriyorum. Allah rızası için kendiniz uğraşmayın. Çünkü sen bunu yapıyorum diye şu kabloyu falan kopartıyorsun. Bir şeyler oluyor arada. Sıkıntı, problem, dert uzadıkça uzuyor. Yaptım. Şu an temiz sözde. Bakacağız. Tekrar şeye takıyorum, prizimize takıyoruz. Nasıl böyle yapacağım. Bak yine çakacak. Çaktı. Susması lazım. Hala susmuyor. Tamam. Susması lazımdı fakat yine susmuyor. Peki şu an işlem olarak ne yaptık? İşte faz ters yaptık ve çakmağı temizledik. Geriye kaldı iki şey. Ya anakart ya da çakmağı değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi ben ilk yol deneyerek çakmağı değiştireceğim. Bir iki dakika izliyorsunuz bizi. O arada tabii beğenip abone olmayı unutmayın. Sizlere zahmet. Hemen geliyorum.
Evet sayın abilerim, ablalarım, hızlı bir değiştirme işlemi yaptık ve tekrar hep birlikte göreceğiz. Yani bu sefer muhtemelen olduğu gibi geliyor. Biraz da tabii bilgi birikimi vesaire var. Şimdi ben açıyorum. Bismillah dedim. Eğer olursa buradan böyle cool bir şekilde gideceğim. Sen de orayı montajda şey yap, böyle arkaya slow mo bir müzik koy, tamam mı?
Tamam.
Ya bu oruçtan dolayı herhalde biraz fazla cıvıklaştım. <laughs> Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın.
Kumral men olsun o zaman.
Verdim. Bismillah dedim. Evet. Bekliyorum. Bekliyoruz. Tekrar yandı. Tekrar ateşledi. Yandı. Hala. Ve evet. Gitti. Oldu. Dur şimdi şöyle yapacağım.
İçim yanar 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 ah. İçim yanar yanar.
Kapat onu. Kapatma, kapattım. Ve evet sayın abilerim, ablalarım, çakmak çakıyor, ateş oluşuyor fakat ateşin devamı gelmiyor. Probleminin sıkıntısı, derdi gördüğünüz gibi buydu. Sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ama genel olarak toplamda 4 adet problem var. Faz ters dedik, iyon pis olabilir, temizleyeceksiniz ki belki çok ücra bir yerde yaşıyorsundur. Kombiciler falan gelip gitmiyordur. Bu senin yapabileceğin tek şey o iyonu temizlemek. O da dediğim gibi böyle dağın başındasındır. Gelip giden olmuyordur. O yüzden. Onun dışında çakmak değişikliği. Onun dışında anakart tamiri. Bütün problem, dert, sıkıntı bunlardı. Sizlere anlattım. Bilgilendirmeye çalıştım. Bunun maliyeti eğer temizlik ile kurtulursa 200 lira bir servis maliyeti olur. Anakart ile kurtulursa 1100-1200 lira gibi bir maliyeti olur. Şu an 2023 Nisan'da. 2024'te miyiz? Yok, 23'teyiz.
23.
2023 Nisan'da şu an için böyle bir maliyeti söz konusu. Sayın abilerim, ablalarım ya da ekran başında her kim izliyorsa. Açıklama kısmına isim, soyisim vesaire her şeyi bırakıyorum. Aynen şöyle de ekledim. Oradan bizlere ulaşabilir. Derdinizi tasanıza çözüm bulabiliriz. Hizmet bölgelerimiz Beylikdüzü, Esenyurt, Avcılar, Büyükçekmece. Şu anlık. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi ısınmalar diler. Böyle kalın. Böyle nostaljik olsun.